İnsanlar birbirinden ürker oldu. Misal ben demin bir sipariş gelmişti. Geçtim karşı tarafa 2 kilo kırmızı biber seçtim. Adam benim yanımdaydı, bıraktı kaçtı da tezgahın o başına. Acaba bunda virüs mü var, bana bulaşacak mı? Halbuki ben tezgahımda alışveriş yapıyorum. İnsanlar o kadar dengesiz, psikoloji değişmiş.
Virüs insanların hayata bakışını değiştirdi bir kere. Her şeyin para olmadığını anladı. İnsanların paradan daha değerli sağlık olduğunu anladılar. Avrupa'daki insanların ellerini bile yıkamadı ama biz Müslümanların yıkadığı ve ne kadar doğru bir toplum olduğumuzu bir kez daha ortaya çıktı. Temizlik devamlı her zaman güzeldir.
Daha önce biz insanlara sıcaktık. Bak mesela bu ablam gelirdi, hayırlı işler derdi. Bu benim 30 senelik müşterim. Hayırlı işler derdi, ben ona hoş geldin derdim. Şimdi insanlar birbirine soğudu.
Yok canım, pazara çıkmıyoruz.
Buyur. Her hafta gördüğüm insan pazara çıkmıyor.
İnsanların birçoğu sosyal mesafeye inanmıyorlar çünkü çevresinde hasta görmedikleri için bize bir şey olmaz düşüncesiyle yani iş olsun diye maske takıyorlar. Çoğu maskeler burundan aşağıda ve yukarıda, bunun sebebi bu, inanmadıkları için. Bu işin yalan olduğunu düşünüyorlar bundan dolayı. Ama gerçek tabii bu iş.
Maskeler takıldı ama sosyal mesafe korunamıyor tabii maalesef. Ya en az 1,5-2 metre olması lazım. Ama içeriye alırken böyle adetle alınsa kişi sayılarak falan daha iyi olur bana göre. Herkes elini sallayan girebiliyor yani pazara.
Biraz zor. Halkı görüyorsun. O sosyal mesafe, sosyal mesafe diye bir şey yok. Bakla 8 lira yarım kilosu efendim. Buyurun.
Ya virüs için tabii ki iyi. Mesafe olayları iyi olur da bizim millet kurallara zaten uymuyor. O sosyal mesafe olayı bize pek uygulanmaz yani bizim ülkede.
Bir ara dikkat ettiler ilk aylar. Sonra o kalktı ortadan yani. Şu an mesafe falan hiç o tür şeyler yok. Görüyorsun zaten birbirlerine sürtünerek geçiyorlar. Yani mesafe <laughs> kalmamış biliyorsun.
Müşterilerin %5'i ancak böyle hani lütfen sosyal mesafemizi koruyalım. Onun dışındaki hiçbir müşteri asla hani yanında olsa bile rahatsızlık duymuyor. Yani halkımızın %5'i bu bilinç var. %95'inde yok. Onun için bence ileride böyle bu iş serbest bırakıldığı zaman çok büyük sıkıntılar olacağını düşünüyorum.
Ya abi şimdi evde çocuğunu sevemiyorsun. Bak bunu başta sana söyleyeyim. 3 tane çocuğum var. Üçünü de sevemiyorum. Eve gidiyorum, korkuyla gidiyorum. Ben buradan bir virüs eve götürdüm mü? Psikoloji olarak yani.
Tamam yıkanıyoruz, banyomuzu yapıyoruz, girip girmez üstümüzü değişiyoruz ama ya bende varsa diyorsun, ya çocuğuma verebilirim, ya eşime verebilirim. Yani hep korku yani, tehditle yaşıyorsun. Öyle bir şey diyeyim ben sana yani, psikoloji olarak.
Bu hastalık süreci geçtikten sonra yine biz sıcakkanlı milletiz. Dostluk, hemen sarılırız birbirimize. Sarılmadan duramayız. Mesafe, hastalık atlatılsın bunları geçer. Mesafe es geçilir. Biz Akdeniz ülkesi, kanımızda var sık sık sarılmak.
İşte oradan da bir şey virüs de geçiyor.
Evet.
Abi bak bu neden oluyor biliyor musun? Adam artık yani psikoloji olarak bir şeyler bekliyor devletten. Bekliyor ama hiçbir şey görmediği için insan ne yapıyor? Ya diyor öyle de öleceğim, böyle de öleceğim yani. Bir şekilde adam diyor ben bu hayatı devam edeceğim yani diyor. Ben virüsten kaçarak, saklanarak ben bu hayatı devam edemem. Kendini dışarı atıyor yani. Şu an bu insanlar bu şekilde kendini dışarı atmış. İçeride kapattı bir ara kendini. Ne olacaksa olsun diyor. Yani o şekilde insan kendini artık avunduruyor. Yani virüsmüş, oymuş, buymuş artık onu da artık takmıyor adam.
2 ay evvel domuz gribi H1N1 virüsünü yaşadım ve aynı belirtiler vardı. İnan öleceğimi düşündüm yani. Ondan dolayı da elbette ki ben eldivenlerimi takıyorum. Bakıyorum maske burnumdan yukarı ve yanımda maske, kolonya, dezenfekte. Hani hem kendim için hem yaşlı annem için dikkat etmek zorundayım. Annem de benimle beraber kalıyor. O yüzden bu işi çok bilinçli yapıyorum ama gördüğüm o hiçbir yerde kurallara uyulmuyor. Sokağa çıkma yasağı olmadığı sürece bunların hepsi bana göre oyun gelir. Bir halay çekersin, bir adım ileri, iki adım geri olur.
Ha, bunu nasıl bundan kurtulabiliriz? Aşısı olursa, herkes aşısını vurursa psikoloji olarak bundan kurtuluruz ama bu şekil çok sıkıntı yani. Her an aklında yani. Ben bugün virüs kaptım mı? İşte aldığım paradan kaptım mı? Verdiğim paradan benden o kaptı mı? Yani uğraşamazsın yani. Ondan uğraşsan o birine nasıl uğraşacaksın? Ondan uğraşsan o birine nasıl uğraşacaksın? Yani uğraşılacak hiç mantık yok yani.
Bu halk bu sokaklarda olduğu sürece bu biraz zor biter. 1,5-2 sene ancak biter. Çin böyle önünü kesemediği için dünyada binlerce kişi öldü. Bilmiyorum, Türkiye zor durumda. Allah yardımcıları olsun.
Ya düzelmesi gerekiyor. Yani koca dünya eğer bir bunun çaresini bulamıyorsa yazıklar olsun bu dünyaya.
Görüyorsun işte, sosyal mesafe diye bir şey yok. Görüyorsun işte. Adamlar birbirine yapışık. Sosyal mesafe 3 metre aralıklı olması lazım. Nerede sosyal mesafe? Ha? Yumurtacı gelmiş, yanıma yanaşmış. Sosyal mesafe yok. Buyur.
Abi zor.
Devletimize yine Allah zeval vermesin. Yani ben istiyorum ki her şey daha güzel olsun ama görünen derler köy kılavuz istemez. Yani görünüyor her şey ortada.
Bu aşı bulmadıktan sonra bence ikinci furya daha çok şiddetli geleceğini düşünüyorum. Ama hani bu medyaya yansır mı yansımaz mı? Ben yansımayacağını düşünüyorum.
Kurban olduğum Allah'ım inşallah bir yerden bir kapı açar, bunun aşısı bulunur. Psikoloji olarak insanlar birbirine rahatlıkla yaklaşabilirse bazı şeyler iyi olabilir ama böyle belirsiz devam ederse hiç iyi olacak bir şey yok yani şu an.
Geleceğimiz parlak. Bizi kimse yıkamaz. Biz Türkiye Cumhuriyetiyiz.